Sevgili dostlarım merhaba. Bugünkü videomda sizlere kendi alanım olmamakla birlikte Türkiye'de bulunan ve Almanya'daki borçludan alacağı olanlarla ilgili olarak, şahsi veya ticari alacağı olanlarla ilgili olarak Alman hukukuna göre burada nasıl tahsilat yapılabilir genel olarak bilgiler vereceğim. Ama hemen baştan uyarıyorum, bu konunun uzmanı ben değilim. Mutlaka bu konuda Alman hukukunda uzman avukatlara danışmanız gerekir. Benim vereceğim bilgiler sadece genel bilgiler, bir fikir oluşturması açısından sizlere. Videomuz başlıyor. Dünyada globalleşen bir ekonomi var biliyorsunuz. Bununla birlikte de uluslararası ticaret çok yoğun olarak yapılmakta. Özellikle Türkiye'deki firmalar Avrupa'daki firmalarla çalışıyor. Bunların içerisinde en çok Türk'ün yaşadığı, üç milyondan fazla Türk'ün yaşadığı Almanya'yla da ticaretimiz çok yoğun. Türkiye'de mal üretiliyor, hizmet üretiliyor. Bunların yurt dışına ihracı, yani Almanya'ya ihracı söz konusu oluyor. Yani ticari alacaklar söz konusu olabiliyor. Burada hukuki problemler çıkıyor. İşte efendim reklamasyon veriyor, ürün hatalı diyebiliyorlar, ödemiyorlar. Veya alacağınız var, gerçekten de göndermişsiniz, alamıyorsunuz. Elbette ki bu sadece ticari alacaklar için değil. Türkiye ile bağları, burada yaşayan insanların Türkiye'deki aile bağları, sosyal bağları, ekonomik bağları daha sıkı sıkıya devam ettiği için ve bu ilişkilerde de borç alıp verme söz konusu olduğu için Türkiye'den Almanya'daki bir borçludan alacağımız olabiliyor. Bu değişik şekillerde söz konusu olabilir. Ama ben baştan söyleyeyim. Almanya hukuk sisteminde Türkiye'deki gibi bir ayrı icra iflas kanunu yok. Bunun yerine Zivilprozessordnung dediğimiz, yani Alman muhakemeleri usulü kanununa göre bu işlemler yürütülüyor. Dolayısıyla bir bağımsız icra dairesi de yok burada. Burada Amtsgerichtler dediğimiz mahkemeler aracılığıyla icra takibi yapılabiliyor. Konuyu size daha iyi anlatabilmem için bazı ayrımlar yapmamız gerekiyor. Bunlardan birincisi, acaba Türkiye'deki alacağımıza ilişkin bir mahkeme kararı, kesinleşmiş bir mahkeme ilamı mı var yoksa mahkeme ilamı yok mu? Buna göre bir ayrım yapmak gerekiyor. Bu bir. İkincisi, borçlu bir tüzel kişi midir? Yani özel hukuk tüzel kişisi, işte dernek olabilir, şirket olabilir. Böyle biri midir? Yoksa tamamen özel bir şahıs mıdır? Buna göre bir ayrım yapıp size izah etmeye çalışacağım. Hemen onu belirteyim. Yani Türkiye'de başlattığınız bir icra takibi, icra takibi Almanya'yı etkilemez. Yani oradaki Türkiye'de örnek diyelim Kütahya'daki icra dairesi Almanya'daki borçluya bir şey yapamaz. Buradaki malına haciz koyamaz. Bunun için Almanya'da siz süreci başlatmak zorundasınız. İster ta-, şahsi isterse ticari alacaklar olsun. Eğer Türkiye'de bir mahkeme kararınız varsa, o kişiye karşı açılmış ve kesinleşmiş bir mahkeme kararı varsa bunun Almanya'da tenfizine mahkemelerce karar verilmesi gerekir. Tıpkı Almanya'dan alınan mahkeme kararının Türkiye'de tenfiz edilmesi şart olduğu gibi. Bunun için de Almanya'da Alman Hukuk Usulü Muhakemeleri Kanunu'nun yedi yüz yirmi ikinci maddesi gereğince bir tenfiz davası açıyorsunuz ve tenfiz, tenfize karar verildiğinde Alman mahkemesinin bir alacak davası gibi, hatta alacak davasında verdiği bir ilam gibi olup onu icraya koyabiliyorsunuz. Yani Pfändung diyoruz biz buna, haciz aşamasına. Pfändung yapabiliyorsunuz, haciz yapabiliyorsunuz kişinin veya şirketin mal varlığı var ise. Böyle bir mahkeme kararı varsa ve siz bunu tenfiz ettirmek üzere mahkemeye başvuruyorsanız, yani Exekutorverfahren dediğimiz bu davayı açıyorsanız, burada ihtiyati hacizden de bahsetmekte fayda var. Eğer kişi malı kaçırma ihtimali varsa, örneğin siz bu davayı açtınız ama bankadaki parayı çekme ihtimali var ise yine Alman Hukuk Usulü Muhakemeleri Kanunu'nun sekiz yüz kırk beşinci maddesi gereğince mahkemeden ihtiyati haciz kararı isteyebilirsiniz. İhtiyati haciz kararını koyduktan sonra ve bu süreç de bittikten sonra ihtiyati hacizi icraya hacize çevirip ondan sonra da haciz işlemini gerçekleştirmiş olursunuz. Evet. Peki böyle bir mahkeme kararı yoksa elimizde, Türkiye'de bulunan bir alacaklının böyle bir mahkeme kararı yoksa ne yapması gerekiyor? O zaman elinde bulunan belgeye bağlı. Yani borç neye dayanıyor? Şahsi veya ticari davalarda. Örneğin diyelim ki şahsi olarak bono senedi mi var elinde, yoksa bir noter senedi mi var elinde, yoksa bir herhangi adi yazılı ve imzasını, borçlunun imzasını taşıyan bir belge mi var elinde veya ticari alacaklarla ilgili olarak işte kesilmiş olan bir irsaliye, bir konişmento ihracatla ilgili olarak veya bunun teslimiyle ilgili olarak belgeler elinde varsa veya açık hesap, cari açık hesapla çalışılıyorsa bu hesabın dökümüne ilişkin belgeler varsa tabii ki borçlunun kabul edildiği. Buna istinaden bizim Türkiye'deki ilamsız icra dediğimiz icra sistemi, yani Mahnverfahren dediğimiz Almanca ilamsız icra takibi yapılır. İcra takibi yapıldığında mahkeme aracılığıyla, Amtsgericht dediğimiz sulh mahkemesi aracılığıyla yapılır ve borçluya bir tebligat gönderilir. Mahkemeden gönderilen bu belge ödeme emridir ve iki hafta borçlunun itiraz hakkı vardır. Şayet bu iki hafta içerisinde itiraz etmezse O zaman borçluya Vollstreckungsbescheid dediğimiz icra emri gönderilir. Bu icra emrine karşı da iki hafta içerisinde itiraz etmezse o zaman haciz aşamasına geçebiliriz. Yani Pfändung dediğimiz hacizi yapabiliriz mal varlığı var ise. Şayet bu iki hafta içerisinde itiraz söz konusu olursa borçlu tarafından, o zaman mahkemeye taşınmış olur olay ve mahkemede bunun bir alacak davası şeklinde Türkiye'de olduğu gibi görülmesi gerekiyor ve mahkeme neticeye göre karar verecektir. Ona göre takibe ilamlı olarak eğer alınabiliyorsa devam edilebiliyor. Ancak bu ilamsız takiplerde bir hususu belirtelim karşılaştırma açısından, Türk hukuku açısından. Türkiye'de biliyorsunuz icra takibine itiraz halinde eğer ona karşı itirazın iptali davası açılırsa ve itirazın kaldırılması davası açılırsa inkar tazminatı söz konusu, ama Alman mevzuatında inkar tazminatı düzenlenmediği için maalesef böyle bir şey alamazsınız. Peki soru, her borçludan Almanya'da tahsilat yapılabilir mi? İşte bu soruya evet demek çok zor. Tıpkı Türkiye'deki gibi, yani borçlunun herhangi bir mal varlığı yoksa nasıl ki tahsil edemiyorsunuz, o zaman aynı şey Almanya için de geçerli. Burada da tahsilat mümkün olmayabiliyor. Hatta ve hatta Türkiye'dekinin üzerine burada sadece şirketler değil, Türkiye'de sadece şirketler, yani Türk Ticaret Kanunu'na tabi olarak tacir olanlar iflas edebilirken Almanya'da normal şahıslar da iflas verebiliyor. Şahsi iflas diyoruz. Yani privat insolvency diyoruz. Eğer iflas vermişse bundan siz alacağınızı alamayabiliyorsunuz. Bu bir. İkincisi kişinin ekonomik durumu. Yani burada Almanya'da bir standart vardır. Herkesin geçim standardı. Eğer bu kişi sosyal yardım alıyorsa, sosyal yardım alacak seviyeye düşmüşse bundan da tahsilat yapamıyoruz maalesef. Diğer bir husus da tabii ki Türkiye'de de aynı şey geçerli. Eğer haciz koyacağımız malı var diyelim, haciz koyacağımız malının üzerinde başka birinin daha önceki koymuş olduğu bir haciz varsa veya bir ipotek varsa, yani bizden önce alacağı varsa tabii o zaman da bunu tahsil imkanımız olmayabiliyor. Bu şirketlerde biraz daha değişik. Şirketin eğer faal bir şirketse, yani hala çalışan bir şirketse tahsilat genelde mümkün oluyor bunlardan, ama atıl bir şirketse, yani tam aktif bir şirket değilse, kağıt üzerinde duruyorsa, herhangi bir faaliyeti yoksa ve mal varlığı da yoksa elbette ki bu şirketten, çünkü sermaye şirketi ise örneğin G M B H yani limited şirketse sermayesi kadar sorumlu. Onun için bunlardan tahsilat mümkün olmuyor. Ama genelde şirketler aktifse Avukattan gidecek bir yazıyı dikkate alıyorlar ve anlaşma yoluna gidiyor. Veya itiraz ediyorlar. Eğer mal göndermişseniz onlara işte reklamasyon yapıyor. Evet, o malı gönderdi, biz aldık ama bir mal hatalı çıktı veya eksik çıktı, istediğimiz şekilde üretilmedi gibi itirazlar yapabiliyorlar. Bu da mahkemeye taşınacak bir konu oluyor. Ben burada şunu da uyarayım. Her ne kadar bu zor olsa da tahsilat işi, unutmayalım ki Almanya'da, Türkiye'de tabii ki eğer kişinin ödeme gücü yoksa biz buna haciz vesikası alabiliyoruz ve on yıl içerisinde hemen icraya koyabiliyoruz. Bu süre Almanya'da eğer bir mahkeme kararına bağlanmışsa tam otuz yıldır. Yani bu kişiye miras kalabilir veya ileride otuz yıl boyunca hiç mal varlığı edinmeden durması mümkün değildir. O zaman tahsilatı bu süreye yaymak gerekir. Ama şöyle bir taktik uyguluyoruz biz. Yani ben yapmıyorum <laughs> ama bizim çözüm ortaklarımız, Alman hukukundaki avukat arkadaşlarımız bu şekilde uyguluyoruz. Diyoruz ki öncelikle bize alacak belgelerinizi gönderin. O kişiye, borçluya, şirket veya özel şahsa biz borçlu kişiye ihtar çekelim. İhtar çektikten sonra onun reaksiyonuna göre hareket edelim. Hem masraf az olsun hem de süreci kısaltalım. Çünkü genelde Almanya'da bulunan borçlular şöyle düşünüyor. Diyor ki ya bu zaten Türkiye'de yaşıyor, benden buradan hiçbir şey alamaz diye düşünebiliyor. Ama Almanya'daki bir avukattan bir mektup gittiği zaman o zaman işin ciddiyetini anlayıp anlaşma yoluna gidebiliyorlar. Bunun hem außergerichtliche Kosten dediğimiz, yani mahkeme dışı bir süreçten dolayı bir avukatlık ücreti söz konusu oluyor veya masraf oluyor. Daha az mahkemeye gitmekten. Bu şekilde de hiç mahkemeye gitmeden veya icra takibine girişmeden de anlaşma yoluyla alacağı tahsilatı söz konusu olabiliyor. Peki ben bilebildiğim kadarıyla böyle sizi bilgilendirmeye çalıştım bu videomda. İnşallah faydalı olmuştur. Dediğim gibi bu konularda Alman hukukunda uzman avukatlara müracaat etmenizi tavsiye ederim. Başka bir konuda başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.